Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Ben videonun neredeyse yarısına geldim ve sonradan bir fark ettim ki videonun kaydını açmamışım. Yani kapatmışım ve geri başlatmamışım. Bu da böyle oldu. Neyse, tekrardan konuşacağım ama sizin için ilk olacak. Başlayalım. İlk olarak Narnia Günlükleri serisiyle başlamak istiyorum. Bu yedi kitaplıktan oluşan seriyi okudum. Ya bu seri var ya arkadaşlar, bu seriyi okuyun ya. Vallahi okuyun. Yani inanılmaz güzel. Ya böyle sizi çocukluğunuza alıp götürecek, o büyülü, o fantastik evrene ışınlayacak olan kitap serisi bu kitap serisi. Gerçekten diyorum. Ya bu, bu hissiyatı bana Harry Potter verir. Hani böyle okuduğumda da çocuk gibi hissettiğim, böyle ya bana acaba Hogwarts'tan mektup gelecek mi dediğim hissiyatına kapıldığım şey Harry Potter olur benim için genelde. Ama bunu başka bir kitap daha yaptı. Hatta Harry Potter'dan galiba daha fazla yaptı. Ya ben bunu okuduğum dönem yatıp kalkıp Narnia evrenini düşünüyordum. Yani inanılmaz ama öyleydi. Gerçekten çok masalsı bir evren. Çok masalsı bir evren. Gerçekten çok masalsı bir evren. Ve çok güzel. Yazarın kendisine de, kalemine de, hayal gücüne de hayran kaldım. Ve anlıyorsunuz ki bu kitabı okuduğunuzda birçok fantastik hikayeleri aslında Harry Potter'a da kendisinin ilham olduğunu anlıyorsunuz. Özellikle ilk kitabı Büyücünün Yeğeni benim için çok daha farklı bir yerde. Belki de evrene girdiğim için bilmiyorum. Ama benim favori kitabım yedi kitap arasında Büyücünün Yeğeni oldu. Belki tekrardan okuduğumda favori kitabım değişebilir. Tabii ki de bilmiyorum. Ama e, hayatımın sonuna kadar tekrar tekrar okuyacağım bir seri. Filmlerini de izledim. Filmleri de fena değildi. Ama kitabı okuyan birine göre çok başarılı mıydı derseniz çok başarılı değildi. Çünkü çok fazla hikaye değiştirilmişti. O açıdan söylüyorum. Umarım en kısa sürede bu, bu seriyle alakalı bir film serisi, bir dizi serisi ya bir dizi inanılmaz güzel olur. Yani gerçekten bu şekilde işleyebilirlerse inanılmaz derecede güzel olur. Bayılarak okuduğum bir seri oldu. Tekrardan gösteriyorum. Okuyun, okutturun. Evet, bir başka serimize devam edelim. Karaval serisinin üç kitabını okudum. Benim için ortalamanın bir tık üstü diyebileceğimiz bir kitaptı. İşi biraz aşk şeyi götürüyor seride. Yani ben aşk, roman, böyle fantazi, hatta aşkları okumayı seviyorum. Yani büyülü evrende geçen aşk hikayelerini seviyorum. Benim için okuması keyifliydi, yalan yok. Özellikle ilk kitabı çok hızlı bir şekilde okudum. Ee, okunuşunda hiçbir problem yok. Bence çok hızlı bir şekilde okunabiliyor. Dili çok hafif. Yazılış tarzı da gayet akıcı. Ama hikayede bazı eksiklikler var mı? Var. Finali daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi.
Karakterler daha iyi yazılabilir miydi? Yazılabilirdi. Ama işin sonunda okunmayacak bir seri mi? Asla değil. Bence gayet de güzel. Eğer bu kitap serisini lise yıllarımda okusaydım muhtemelen aşık olurdum. Bir tık daha yetişkin olduğunuzda kitaplara bakış açınız ve beklentileriniz değişebiliyor. Ama özellikle lise çağlarında böyle fantazi dünyasında geçen büyülü aşk hikayeleri sevenleriniz varsa kesinlikle çok sever. O yüzden benim de gene gayet yani severek okuduğum bir seri oldu. Evet, bir diğer kitap serimiz Caraval serisini okumama sebebiyet veren Bir Kırık Kalp, yani Once Upon a Broken Heart diye geçiyor. Daha çok İngilizce ismiyle daha bilinen bir eser. Bu üçlü kitap serisini de okudum. Caraval serisiyle aynı evrende geçiyor. Ben bu evreni daha iyi anlamak için ve karakterleri daha önceden tanımak için Caraval serisini okumuştum. Çünkü Caraval serisindeki bir yan karakter burada başrol karakterimiz. Ya bu kitap serisi çok güzel ya. Bu gerçekten çok güzel. Sadece finali finali. <laughs> Yani finali daha iyi yazılabilirdi. Bunu tam hak ettiğimizi düşünmüyorum. Ya kesinlikle daha iyi bir finali hak ettiğimizi düşünüyorum. Ama özellikle ilk iki kitap. Özellikle de ilk kitap çok güzeldi. Yani böyle şey gibi hissediyorsunuz. Böyle şatolarda o balolara giden, o elbiseleri giyen, büyülü bir evrendeki bir kız gibi hissediyorsunuz. Bu yönü gerçekten çok güzeldi. Dediğim gibi daha iyi bir finali olabilirdi. Ama olsun. Gene de okumaya değer mi? Bence okumaya değer bir seri. Yani Caraval serisini okumak zorunda değilsiniz bu arada. Ben tamamen keyfi olarak o şekilde yapmak istedim. Ama ikisi arasında kalırsanız ilk bu seriyi, yani seçecek olursanız bu seriyi seçmenizi tercih ederim ben de. Çünkü bu seri daha güzel bir seri. Çok seri seri gittik. Teker teker de devam edelim. Mark Twain'den Huckleberry Finn'in maceralarını okudum. Güzel. Yeri geldiğinde biraz sıkıcı. Yani klasiklerde bu vardır. Bazen sıkar insanı. Özellikle kitabın başları her zaman bir tık daha okunması zor olabilir. Ama güzel bir hikayeyi, güzel bir konuyu ele alıyor. Mississippi Nehri boyunca yaşayan siyahiler ve onların köle yaşantılarıyla alakalı ve bu köle yaşantıları bir çocuk üstünden anlatıyorlar. Aslında teması okumak için size yeterli bir sebep sunmuş oluyor. Benim için ortalama bir kitaptı. Dediğim gibi bir tık başlarda yoruldum okurken ama kitabın totalinde güzel ve başarılı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ay gitgide yatakta çöküyorum bu arada. Dik oturmakta zorlandığım için. Evet. Bir diğer kitabımızsa Ben Robot. Asimov'un okuduğum ilk kitabıydı kendisi ve Asimov'u okumak istediğime karar vermeme sebep olan da kitaptı. İlk başladığımda bu arada bir tık böyle Ya falan oldum. Yani ilk hikayesi, içinde birden fazla hikaye var. İlk hikayesi beni o kadar yakalamamış. Sonrasında okuduğum hikayeler beni çok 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 daha yakaladı ve daha sevmeme sebep oldu. Kesinlikle harika bir bilim kurgu bakış açısı. Hayal dünyasının ve kaleminin çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Yani bu kitabın yazıldığı tarihlere bakarak günümüzü yorumladığımızda ürkütücü şekilde başarılı tahminler var. Bu fütürizm konularında bu kadar ileri görüşlü olma konusu bana çok ilginç gelmiştir. Ve Asimov'un başka kitap serilerini de okumak istiyorum ama Ben Robot tek bir kitap olarak kesinlikle okuyabileceğiniz bir bilim kurgu klasiği. Madem bilim kurgu klasiklerinden gittik, bir diğer bilim kurgu klasiği olarak Uzayda Piknik. Bu sene okuyup en sevmediğim kitap kendisi. Bence okuması çok zor bir kitap. Dili çok karışık, olaylar çok karışık. Ya bana hiç hitap etmedi. Elbette ki kitaba kötü demek istemiyorum. Yani bir klasik kendisi. Şeylerin klasik olabilmesi için bazı şeylerin tabii ki de kanıtlanmış olması gerekiyor. Bir esere kötü demek istemiyorum asla. Fakat benim için iyi bir eser kesinlikle değil. Benim sevdiğim bir tarz değil. Kopuk geldi bana okurken ve çok zorlandım. Sürekli böyle sayfanın başına dönmek zorunda kaldım. Biz ne ara buna geldik, ne oluyor şu an falan böyle kafamda canlandıramadığım çok fazla senaryo oldu. O yüzden gerçekten zor okuduğum bir kitaptı. Yılında en sevmediğim kitabı diyebilirim. Bir diğer kitabımız bir one shot manga Elveda Eri. Ben bu sene manga okumaya başladım. O yüzden manga eleştiri konusunda oldukça yeniyim. Ama Elveda Eri bence çok güzel bir manga. Bir kere one shot olması, yani tek bir cilt olması çok güzel. Çünkü benim gibi yeni başlayanlarınız varsa mangalar bildiğiniz üzere pek de ucuz olan şeyler değil. Sevip sevmediğinizi anlamak için ve denemek için bence böyle kısa tek ya da iki üç tane eserden oluşan mangaları okumanız bence çok daha mantıklı. Bu da dediğim gibi tek bir eser olmasına rağmen bence içindeki hikayeyi ve hissettirmesi gereken şeyleri gayet güzel hissettirebilen bir eserdi. Ben çok severek okudum. Madem mangalardan konuşuyoruz, iki tane daha manga göstereceğim. Bu All You Need Is Kill serisinin iki mangası. Yani bunlar tek kitap, ikili bir seri şeklinde. Kendisinin hali hazırda zaten bir filmi var. Mangayı okuduktan sonra filmin mangadan yapıldığını ben öylece öğrenmiş oldum. Bildiğim bir bilgi değildi benim. Yani çok güzel bir eser. Yani filmini de izlediğim için ve filmini de sevdiğim için gerçekten çok beğendim. Çok güzel. Az önce bahsettiğim gibi kısa olması hem okunurluğu açısından çok kolay hem de maddi açıdan kolaylık sağlıyor. O yüzden bunu da öneririm. Devam ediyoruz. Bir diğer kitabımız Albert Camus'tan Veba. Ben bunu pandemi döneminde almıştım. Pandemi döneminde zaten çok satanlar listesinden bir süre inmedi. Keşke o dönem okusaymışım. Yani o dönem okusaydım kitapla bence çok daha farklı bir şekilde bağ kurabilirdim. Şu anda geçmiş bir hatırayı okumak gibi hissettiriyor olan böyle salgın hastalıklarla alakalı şeyler. Güzel bir eserdi ama böyle inanılmaz derecede farklıydı. Bana çok farklı bir bakış açısı kazandırdı diyemem. İnsanların bu hastalık ve pandemi gibi dönemlerdeki psikolojilerini bence güzel yansıtıyor. Dediğim gibi keşke pandemi döneminde okusaydım. Kitapla çok daha farklı bir şekilde bağ kurabilirdim. Bir diğer eserimiz bin dokuz yüz seksen dört George Orwell. Okunması geç kalınmış bir eser. Ben ancak bu sene okuyabildim. George Orwell çok başarılı bir yazar. Benim okuduğum ikinci eseri ve iki okuduğum eseri de kesinlikle çok sevdim. Diktatörlük, böyle birilerini sizi izliyor fikri çok iyi bir şekilde verilmiş. Hele Türkiye'de yaşadığımız için bazı konularda daha yüksek empati yaparak okumak durumunda kalabiliyorsunuz kitapla. Yani diyorsunuz ki aa, bu hissiyat bana bir yerden tanıdık geliyor. Benim bence çok övmeye ve anlatmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Çok güzel bir eserdi. Çok sevdim. Okurken de gerçekten rahatsız edici tarafını iliklerime kadar hissettiğim bir kitap oldu. Öneriyorum. Evet, son olarak da gene bir kitap serisi göstereceğim. Brandon Sanderson'ın Sissoylu kitap serisinin ilk üç eseri. Bu eser üstünde konuşulmayı çok hak eden bir eser. Kesinlikle çok çok uzun konuşulmayı hak eden bir eser. Ama bu eseri de spoilersız insan anlatabilir mi çok şüpheliyim. Öncelikle çok yaratıcı. Yapılan şey, bulunan fikir, işleniş tarzı, o evrenin yaratılışı. Çünkü bir evren yaratmış kendisi. Çok başarılı, hayranlık uyandırıcı. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Yazım dili, yani kitaplar bu şekilde uzun olmasına rağmen yazım dili genel olarak hiç sıkıcı değil. Çok akıcı bir şekilde olaylar, işlenişi, kronolojisi çok güzel gidiyor. Karakter gelişimleri çok güzel gidiyor. Çok başarılı bir eser. Yazarın kendisine gerçekten saygı duydum. Gerçekten saygı duydum ben bu kitap serisinden sonra. Çok da severek okudum. Serinin devamını da okumak istiyorum. Başka eserlerini de okumak istiyorum. Diyorsanız ki ben uzun seri okuyabilirim, yeni bir evren, böyle hayal gücümü zorlayacak farklı şeyler okumak istiyorum derseniz, yani bu seriye bir şans verin.
Pek pişman olacağınızı düşünmüyorum. Gerçekten güzel bir seri. Evet, böylelikle yılı kapatmış bulunuyorum. Kaç kitap e, olduğundan tam emin değilim. yirmi bir kitap olması gerekiyor, yanlış saymadıysam. Umarım iki bin yirmi altı senesinde bu sayının üstüne çıkabilirim. Ama önemli olan kitabın bence sayısından ziyade bunun sürdürülebilir olması ve keyif vermesi. Ben bu sene gerçekten o açıdan kendimi çok tatmin hissediyorum. Kitaplardan uzun süre uzaklaşmadım. Düzenli bir şekilde okudum. Severek okudum, keyif aldım, buna vakit ayırdım. Çok güzel yeni yazarlarla tanıştım. O yüzden benim için çok keyifli bir seneydi. Dediğim gibi kitapların sayısına takılmak pek doğru değil. Sizler için de söylüyorum bunu. Bazen kitaplar ince olabilir, kalın olabilir. Yani benim okuduğum çoğu kitap, yani görmüş olduğunuz üzere ya bu kitabın bir tanesi birçok üç kitap kadar neredeyse sayfa sayısına sahip. O yüzden e, sayfa sayılarına takılmayın. Çünkü bazı insanlarda şey görüyorum. Sırf daha fazla kitap okumuş olmak için hep böyle çok daha kısa eserlere yönelme. Hani senenin sonunda elli kitap okuyabildim diyebilmek için. Bence bu yanlış. Tabii ki de kısa eserler okuyabilirsiniz. Ya benim de okuduklarım arasında yani mangalar da var. Bunlar otuz dakikada okunan şeyler sonuçta. Ama içeriğin sizi tatmin etmesi çok daha önemli. Bu sene okuyacaklarım hakkında da aşağı yukarı biraz kafamda fikir var. <laughs> Ama almak istediğim kitaplar ve seriler var. Biraz kendimi tutmaya çalışıyorum çünkü elimde hali hazırda olan kitapları bitirmeye çalışıyorum. Yani kendime bunu biraz ikna etmeye çalışıyorum. Diyorum ki önce onları oku, sonra diğerlerine sıra gelir. Ama özellikle böyle yeni yıl gibi şeylerde insanlar bu tarz şeylere biraz daha hevesli olabiliyor. Kitap indirimlerini falan da görünce. Ya bu sene de şunu okuyayım falan gibi hissedebiliyorsunuz. O yüzden bu hisse kanmamaya çalışıyorum. Tabii ki de alacağım kitaplar olur. Ama dediğim gibi öncelikle elimde olan bazı kitaplar var. Onları hedef olarak koydum. Bu sene onları okuyup eritip aradan çıkarmak istiyorum. Böylelikle videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım okuduklarım arasında sizin ilginizi çekenler olmuştur. Lütfen bunları bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve söylediğim gibi yorumlarda size fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Umarım hepimiz için çok güzel bir yıl olur.